Yeter diyecektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan uzun süredir öne alınacağı konuşulan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçiminin tarihi olarak 14 Mayıs 2023'ü işaret etti. Menderes'in 14 Mayıs 1950'de "Yeter söz milletin" diyerek seçim kazanmasını hatırlattı.
Yeter söz milletindir diyerek milletin gönlüne girmiş ve sandıktan ezici bir zaferle çıkmıştır.
Bir Gün Gazetesi yazarı Yaşar Aydın, "Yeter göndereceğiz" başlıklı yazısında tek adam gidecek vurgusu yaptı. Erdoğan seçim tarihi verdi. Anayasaya rağmen aday olacak. Tüm baskılara, mühendislik faaliyetlerine rağmen 14 Mayıs'ta tek adam gidecek. AKP rejimi yıkılacak. Şimdi ayrıntılar içinde boğulma değil, cehennemin kapısını kapatma vakti. Siyaset profesörü Savaş Genç, Erdoğan yine mağdur vurgusu yaptı. 21 sene tek parti, tek adam iktidarıyla ülkeyi yönetip, muhaliflere kayyım atayıp, hücrelere tıkıp, siyasi yasak getiren, medyanın tamamını ele geçiren, ülkeyi iflas ettirip tüm kurumlarını parti organı haline getiren, yeter söz milletin dedi. Hep mağdur, hep küçük Emrah siyaseti. Erdoğan'ın açıkladığı seçim tarihinin sürpriz olmadığı görüşündeki muhalefet partileri yeni seçim yasasının yürürlüğe gireceği 6 Nisan'dan sonraki bir seçim teklifinin meclise getirilmesi halinde destek vermeyeceklerini önceden açıklamıştı. Bu nedenle de seçimin öne alınması kararını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın alması bekleniyor. CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, Erdoğan'ın seçim tarihini millete göre değil, kendine göre belirlediğini söyledi.
Seçim tarihini belirlemişsin, hayırlı olsun. Demiştin ki Mayıs'ın 14'ü. Bir kere daha sözünün arkasında duramadın. Seçim Haziran'da olacak, zamanında olacak demiştin. O sözünü dahi tutamadın. Biz sana dedik ki 6 Nisan'dan önce seçim olursa bu millet içindir. 6 Nisan'dan sonraki seçim saray ve senin koltuğun içindir. Sen milleti düşünmediğin için kendin için bir seçim tarihi belirledin. Ve biz millet olarak buna uymak zorundayız. Ama bu millet umut ediyorum ki son kez senin aldığın bir karara uymak zorunda kalır. Umut ediyorum ki Türkiye ortak akılla hareket eden parlamenter sistemde güçler ayrılığında tekrar güçlü, itibarlı bir Türkiye Cumhuriyeti noktasına gelir.
İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener Twitter hesabından "Mayıslar bizimdir" paylaşımı yaptı.
HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş BBC Türkçe'ye konuştu. 14 Mayıs bizim için sürpriz olmadı. Herkesin bildiği bir sırdı diyen Beştaş, partisinin ise seçime hazır olduğunu söyledi. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, aday tartışmalarını bırakalım. Şu an çok daha gerçek bir sorun var. Tayyip Erdoğan aday olamaz açıklaması yaptı.
Buradan tüm yurttaşlara açık bir çağrı yapıyorum. Bakın, bizi bir takım tartışmalara mahkum edip biz kendi aramızda bunları tartışırken atı çalan Üsküdar'ı geçmek istiyor. Yeniden atı çalan Üsküdar'ı geçmek istiyor. Yok muhalefetin adayı şu olur mu olmaz mı? Yok HDP Emek ve Özgürlük İttifakı aday çıkarır mı çıkaramaz mı? Bırakalım bu tartışmaları arkadaşlar. Şu anda bu memleketin önünde çok daha gerçek bir sorun var. Tayyip Erdoğan aday olamaz. Hep beraber tartışmamız gereken, konuşmamız gereken, tavır göstermemiz gereken konu bu. Yani muhalefeti kendi içinde çeşitli tartışmalara boğup arada bütün hukuksuzlukları yaparak seçime gitmek isteyen bu iktidara karşı en azından bu başlıkta tüm yurttaşlarımızın, tüm muhalefetin yan yana ve kararlı bir duruş sergilemesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyorum. Ne kadar tanımazsalar tanımasınlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir anayasası var. Bunu her seferinde hatırlatacağız. Bakın çok net söylüyorum. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak bu ülkenin yepyeni bir anayasaya ihtiyacı olduğunu söylüyoruz. Anayasanın değişmesi gerektiğini söylüyoruz. Ama madem yürürlükte bir anayasa var ve madem biz bu anayasaya uymak zorundayız, aynı şey iktidar partileri için de geçerlidir. Dolayısıyla hiç bunlar yokmuş gibi davranmanın kimseye bir faydası yok. Değerli arkadaşlar, görülsün, bilinsin, kayıtlara geçsin diye büyüterek getirdim. Şu anayasanın ilgili bölümü. Anayasa madde 101. Açıkça söylüyor. Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıldır. Bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Çok net, çok açık bir ifade. Ve 101'in son fıkrası, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin diğer usul ve esaslar kanunla düzenlenir. Neymiş? Bir kişi en fazla 2 kere Cumhurbaşkanı olabilir, kanunla düzenlenir. Açık ve net değil mi? Bakın bu seçim kanunu daha 15 gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı tarafından basıldı. Her milletvekiline bir tane ulaştırıldı. Ne diyor Cumhurbaşkanı seçim kanunu? Bir de ona bakalım. Madde 3. Bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Ancak Cumhurbaşkanının ikinci döneminde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir kez daha aday olabilir. Neymiş? Bir kimse en fazla iki kez Cumhurbaşkanı seçilebilirmiş. Bir istisnası var. Cumhurbaşkanlığının ikinci döneminde eğer kararı meclis alırsa bir kez daha aday olabilir ve eğer halkın oyunu alırsa seçilebilir. Yani maddeler çok açık. Dolayısıyla öyle ben 14 Mayıs'ta seçim kararı aldım. Cumhurbaşkanı olarak ilan edeceğim bu kararı. Ondan sonra da çıkacağım, aday olacağım. Öyle yağma yok arkadaşlar. Bu iş o kadar kolay değil.
Erdoğan'ın adaylığının anayasaya aykırılığı tartışılırken Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan anayasayı tanımayan bir açıklama geldi. Bozdağ, Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığı anayasal haktır. Önünde hiçbir engel yoktur iddiasında bulundu. Anavatan Partisi eski Genel Başkanı Nesrin Nas, anayasayı hatta kendi yaptığı anayasayı çiğneyen bir iktidarla muhalefet anayasa değişikliği için masaya oturuyor. Öte yandan bize demokratik bir hukuk devleti vaat ediyor. Şaka gibi yorumunda bulundu. Gazeteci Fatih Yaşlı aleni hukuksuzluğa dikkat çekti. Cumhurbaşkanı meclisi feshederek seçimi erkene çekerse üçüncü kez aday olamıyor. Seçim tarihi 14 Mayıs olursa yeni seçim kanunu yürürlüğe girmiyor. Eskisi yürürlükte kalıyor. Peki bu kadar aleni bir hukuksuzluk nasıl göze alınıyor, neye güveniliyor? Muhalefetin ses çıkarmayacağına mı? Kaybetse de gitmez diyenlere en net mesajıysa HDP'nin tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş verdi. Kaybetse de gitmez diye düşünen var mı arkadaşlar? Öyle düşünenlere şunu söyleyin lütfen. Meydanlar tıka basa dolarsa seçimi, sandığı ve zaferi çalmaya kalkamazlar. Tüm mitingler coşkulu ve kararlı bir halk gösterisine dönüşürse öyle bir şey akıllarından bile geçmez.